Sevgili arkadaşlar, Karadeniz'in şirin ili Giresun'dan hepinize günaydınlar. Giresun'un en güzel manzarasına sahip olan yere geldim. Burası Hasan Tepesi. Giresun merkeze 3 kilometre uzaklıkta Giresun'u tepeden gören yer. Ben buraya ilk defa geliyorum. Kahvaltısı var, çay kahvesi var, çekirdek faslı var. Bu sahilde şunu gördüm. Çayla birlikte çekirdek ritüeli varmış arkadaşlar. <laughs> Sahil boyunca bütün işletmelerde bunu görebilirsiniz. Hasan Tepesi şahsa ait olan bir mekan. Yolları biraz dar. Giresun'un tanıtılması için bence burası mükemmel bir yer. Bir güzel yanı da şu, iki tane fındık ocağının arasına arabanızı park edebiliyorsunuz. Park alanı mevcut. Biz tam girişte bulunan çardak tarzında ağaçlardan yapılmış bir yerde kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltı tabağı Yanında patates kızartması da veriyorlar. İsterseniz ekstradan sucuklu yumurta, omlet gibi ara sıcaklar da bulunuyor. Fiyat olarak buraya göre pahalı ama bu manzarada kahvaltı yapmanın keyfine de doyum olmaz. Kahvaltı yapmak istemiyorum derseniz şu şekilde çaylar var. Yaklaşık olarak 10 bardak çıktı. Ben bu mekanı daha önceden duymuştum ama gelmek bugüne nasip oldu. Ben kahvaltımı yapacağım arkadaşlar. Çayımızı yudumluyoruz. Şimdi kahvaltı fiyatı 25 lira. Tabak olarak servis ediliyor. Çaydan yine 25 lira alıyorlar. Kahvaltı fiyatı fazla. Ben olsaydım diye söyleyeyim. Bir kere Karadeniz bölgesinde olduğum için böyle paketlerde kahvaltı servisi yapmazdım. Tereyağını pakette vermezdim. Yöresel ürünlere birazcık ağırlık verirdim. Çünkü tereyağı yaylalarda, balımız yaylalarda, fındık ezmemiz Giresun dünyanın en iyi fındığına sahip olan bir yer. Bunları daha farklı bir konseptte servis edebilirdim. Fiyatını belki bir tık daha yükseltebilirdim ama en azından organik ve yöresel ürünler tercih ederdim. Kahvaltının yanında 2 bardak çay ikram, geri kalan ücrete tabi. Giresun'da Türkiye'nin en iyi çayının bulunduğu Tirebolu 42'nin olduğu bir yerde çaydan kahvaltı ücret alınması bana biraz tuhaf geldi. Fiyatı dediğim gibi biraz yükseltip bunu da içine dahil edebilirler. Mekan çok güzel, işletme eksikleri var, olacaktır o kadar. Manzarası müthiş. Giresun'un ihtiyacı olan bir işletme. Fiyatlar bu şekilde. Onları göz önünde bulundurursunuz. Tavsiye edebileceğim bir işletme arkadaşlar. Giresun'a geldiğinizde muhakkak buraya uğrayın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Fındığın başkenti, Türkiye'nin en iyi çayının bulunduğu ilçesi Tirebolu'yla muhteşem bir güzelliğe sahip olan Giresun'dan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.